Böreklerimizi yedik.
Yedik.
Çaylarımızı içtik.
İçtik, içtik. Sen sen yiyin çocuğum.
Ee, şimdi sen bu virüs aşısının ikincisini oldun.
Ha.
Birincisinde hiç etkilemediydin değil mi?
Etmedi öyle. İkinciden kalkmadık oğlum. Orada. Bak hala açıktır.
Bakayım. Biraz böyle katılaşmış gibi. Değil mi?
Hı.
Başın mı döndü?
Döndü.
E.
Elim ayağımdan canım çıktı. Ayaklarımın altı uyuştu. Ha. Ölüyor der kort.
E.
Öldüm bir şey dedi.
E.
Neydi?
Ne edeceğiz? Hepimiz öleceğiz gari bir gün.
<laughs> Öleceğiz dedi. Hep kalacak aygıtlarımız.
Ne oluyor bu güzelim evin senin gari?
Her gün bak bu.
He.
Ne?
Sen, senin evini bırakıp gidesin yok ha hiçbir yere.
Gidesim yok.
Gitme, boş ver.
Gitme.
Ha bu dünyada rahatımız pek güzel. Hür pencerelerimiz burada bak seviyorsun kocaman.
Ha. Ben İlla oturmasın çocuğum.
Ben. İlla oturmasın canım bu evde ben oturayım.
İyi başım oturursun.
Böyle buraya oturun gari seni anarım.
Ha.
Aa benim babaannem derim. Allah gecinden versin.
Fotoğraflarını vardı sende.
Fotoğraflarını da var bende.
Ha.
Fotoğraflarını asarım her yere.
Hasas.
Ha, her yakıya asıverin.
Bir de komşularım çok yavuz.
Çok Yavuz maşallah.
Bunlar bir de bunlar yeti patar.
Çok iyi insanlar. Şanslı kadınsın, şanslı.
Ay, Ayten de Yavuz'du.
Yavuzdu, Yavuzdu.
Ondan sonra yokar dedi gene, o da iyiydi gene.
Sağ olsunlar. Giriyorlar, çıkıyorlar, sana bakıyorlar.
Ha.
Nasılsın, iyi min diyorlar hani.
Ha, ha.
Çay koy, çayını iç.
De boş ver.
Ha.
İnsana bordu ki, bir insanı gelip adı vardı da.
Boş ver. Boş ver.
Bir oncaz daha beş dakika girerler çıkarlar.
Sağ olsunlar.
Bir de komşularım çok yavuz.
Ha. Ee, demek bu virüs aşısının ikincisi sana dokandı.
Hmm.
Ee,
Dokan bekledi, kolum kalkmadı, kalkmadı.
ee.
Kolum bak gene hala uğuşuk.
Hala uyuşuk mu?
Ha uğuşuk. Oradan, oradan. Bir insan yok orada.
Ee,
Girip çıkan olmadı da.
ee.
Bir de komşularım çok yavuz.
Sen panik etmişsin.
Ben gitti ben.
Panik ettin sen.
İnsan yok evin içinde. Böyle kalık hocaydı orada.
Yok kız biz yok muyuz?
Bak işte Hamleden gideli aylığı oldu, senesi oldu.
Ee,
Ameliyat oldu belinden kızın yanında. Evini kapattı gitti.
bak senin ne oluyor ev kapanınca.
Ha.
Öyle durup duru.
Durup durup.
Özledin değil mi?
Özledim ev hızlı çok.
Ya çok Yavuzdu.
E, evvelden de dip temel koğuşum değil mi? Ha.
Öyle.
Bu da şey Kadir ağabeyin evi. Ora.
Ha ha.
Onlar da komşum. O da işe hastalığından kurtuldu.
Oh çok şükür.
Ha.
Onlar da virüsü kapıverdi değil mi?
Ha.
Nereden kaptılar ki acaba?
Nereden kaptılar?
Allah Allah. Nereden kapıp dururlar?
Bu karşıdakiler de Sema.
Ha Sema.
Sema dersen gel, gel gider.
Sağ olsun.
Oluyor olsun.
Abo. Etmeseydin ya. Biz neye böyle olduk?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz? Sen bu ev bana kalsın istiyorsun gibi.
Ha.
Ee, neden?
Neden oluyor? Otursun derim.
Ha, en çok beni sevip durursun.
Severim ben seni. Evvelden severim.
E, sağ. Ben de seni çok severim.
Severim. Ben sana bir kötülük görmedim.
Ben de senden bir kötülük görmedim.
Çocukluk bendim, elimde geçtin.
Ee, ya.
Ha. Dövmedim, azarlamadım, etmedim.
Ya.
Küçükken daha güzeldin.
Daha güzeldim değil mi küçükken?
Yine güzelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Ne aldım küçükken?
Bebek gibi.
Bebek gibi. <laughs> Kıvır kıvır saçlar sapsarı, çiller.
Ha.
Sen büyüttün hep bizi.
Senin ayrı güzelliğin vardı. Ay gibi.
Ay gibi ha.
Hiç harcım göze işleri duydun mu? Koca devam edeceksin öyle.
<laughs> Boş ver.
Her yıkan kızı avuttıracaksın. E otur daha iyi. Değil mi? O divanın üstünde yattım ben. Oradan çıktım o evden. Hiç ya adamla yattım. Ya bir ellettim kendime. Orada yattım pencerenin önünde. Koca.
Yatak odası vardı, bir, bir oda vardı işte.
Ha, yatak odasını koca adam yattı.
Ha.
Muğlam vardı.
Ha.
Kirvetim vardı. Cam kendim vardı önünde. Orada otururduk. Hayatım vardı küçük.
Ha.
Herkes oraya toplanırdı.
Ha, bahçe.
Bahçe. Güzeldi o evimde.
Bilip durun. Başka bir güzelliği vardı oranın hani.
Ha, ha, ha. Yazın oldum her yer ayırınların yolgadan. Güneş de var. Ha.
Asma yapraklar vardı.
Ha, asma yaparlar. Masam vardı hayatta. Masaya koyarız. Yağmur gelse pıtır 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 üstünde. Pek güzeldi.
Pek güzeldi o günler.
Bu toplanı bu hamablan gelirler. Ramazan olur, sahurda herkes benim eve geliyor. Ta, tabaklarını alırlar gelirler hep yemeklerine.
Hatırlamamın ga. Ben de uyanırdım ha.
Uyanırdın.
Ha.
Ha.
Severdim o muhabbeti, özenirdim.
Ha.
Ben de uyanırdım sizle beraber.
Uyanırdın, uyanırdın.
Sen ekmek Dökmesi yapardın.
Ha ha ekmek işi makarnası.
Ya. Bir lezzetli olurdu.
E, o
Bir de çayımızı demlerdik.
çayımızdan verdik. Ne güzeldi.
Çok güzel günlerdin.
Oraya il oturtturma.
İyi.
Duydun mu?
Oturtturmayan.
Ben
Bu arada bizim anılarımız var.
il oturtturma ne orayı.
Dur canım sen de ölecekmişin gibi konuş.
Öl, öleceksin. Ölmezsen veren koca karı olan oturun.
Ha. Oldu.
Hemen il oturtturma orayı.
İyi. Yok. <laughs> Oturtturmayız.
Ya çuval içtim, ya bir rakı içtim, ya bir şey içtim. Böyle geldim, böyle gidip varmıştım.
Kendine iyi bakıp durursun.
Ha.
Sen sabahları cevizini yersin. Ben biliyorum seni.
Cevizli ben ne oldu cevizli dolup durur.
Dolup duru. Hani tereyağın, zeytinyağın kalitelidir. Onları tüketirsin. Boğazına iyi baktın.
Yerin yerin.
Ha.
Yerin yerin.
Ha, yiyeceksin kend.
Ederim ben kendim.
İyi bakacaksın kendine. Ondan sonra yaşlılığında rahat edeceksin.
İyi oldu mu ama yine uğuşuk oldu.
Hör hörü, hör hörü.
Ha, hareket ettim.
Ha, hareket ettir. Ha.
Bak orada.
Allah.
Neden oldu bu?
Evham ettin, evham herhalde.
Yo yo.
Yo.
Ağrıdı, ağrı oldu, uyuşuk oldu. Daha beterdini höl kıpırmadı.
Ee.
Höl olmadı kolum.
Ee.
Ha, ondan yattım ben.
Karşıdaki orta kattaki hepsi sigara içiyor.
Ha, o insan karışmaz o.
Ha, karışmaz değil mi?
O şey o. Kuru kedi.
Kendi, kendi halinde.
Ha.
Kuru kedi.
O kuru.
Kupkuru.
Kocası konmuş kaçmış onda.
Ee.
Bir başını yaşayıp o evde.
Etmiş sevgili.
Şey, insanla konuşmaz hiç.
Konuşmaz mı? Soğuk gibi birine bir.
Soğuk soğuk.
Soğuk, azıcık soğuk gibi zaten.
İlk zamanında böyle öyle ettim kaçın.
E?
O da öyle etti gitti. Yok.
İçinden gelmiyor gibi. E sen sallamayı ver.
Nerede?
Ha, nerede? Boş ver.
Babaannesinin evinde zırpadı bu.
E.
Burayı. Bu almışmış.
Zamanında.
Kocası bu öten geldi.
E.
Bu, bu boyunu. Kaç gün durdu bileyim ha.
E.
Yukarıda ev var.
Ha.
Şey, yollar süpürmedi adı karı.
Temiz olsun de.
Kaldırmış şey temizleyicisi.
Ha, çalışıp duru.
Ya öyle o da şey.
Ey güzel, ne güzel bak. Yavuz.
Ben, ben görüyorum bir zararı yok.
Ee, işte böyle. Hayat geçip gidiyor.
Geçti zaten hayat, hayat mı kaldı gari?
Ha. Kalmadı gari. Kalmadı mı? Ee, Var gel senin yaşayacağın ömrün var canım. Çok iyisin maşallah.
Yaşım kaç yaşına girdim ben senin?
Kaç yaşına girdin bak sen?
doksan iki mi bileyim?
<laughs> doksan dört.
doksan dört mü?
doksan dört.
Abi yüz yaşına mı giriyor ki? Nereden bilip aldın sen?
Kimliğinde yazıp duru.
Hadi kız.
Ha. Eh.
Nereden?
Neden? Yaşın önemi var mı? Yok. İnsan hissettiği yaştadır. Sen kaç hissedip durursun?
Hiç.
Hiç, boş ver. Ha, ha yüz olmuşsun, yüz elli olmuşsun. Ee, görünüşü görsen de oralara bayağı gideceksin. yüz yüz elliye doğru bir gidişat var. Maşallah.
Zekayım kaybı olmadı onu şükür.
Hayatım zehir gibisin.
Zekayı olmadı.
Ha, ha. Tıkır tıkır çalışıyorum.
Para, para, paraya hesabından olmadı.
Ha. Kaşı kaşı bir yerini kaşı gari de. Ha. Aman nazar değil.
Kaybı, kaybetmedim.
Kaybetmedin, sağlammışsın.
Bir şey yok, mis gibi ayaklarım benim.
Mis gibi senin ayakların.
Benim hiç kokarım yok.
Ha, iyi.
Bir şeyim yok hiç.
Mis, mis gibisin sen. Tertemizsin maşallah.
Yok yok.
Yok yok, iyisin maşallah. İyi ama buz gibisin.
Bir şeyim yok, buz gibi.
Ha.
Bak.
Bak, tertemizsin maşallah. Ha.
Daha güzeldim bunlar da. Az geridi.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Katı, katıdan yumuşadı galiba.
Yumuşamıştır gari. Do, ee, hepimizin olacağı o. Hepimizin olacağı o. Nasıldı böyle di, diri, dipdiri miydi gençken?
Hmm.
Ha. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok yok.
Misafir geldi. Kapı çalıp duru.
Yok. Öyle mi?
Ha, el sallayan da kapıyı açam hadi. El sallayan.
Yok, kim açıyor?
Ben açarım kapıyı.
Aç.
Ha, hadi hoşça kalın. Hoşça kalın desen ka.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Hadi koş koş.
Misafir geldi, bizi kapıyı açacağız. Hadi bakalım.
Hadi.